Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir FIFA 23 videosuyla karşınızdayım. Evet, bugün konuğumuz var, Berkalog. Kendisine hoş geldin diyorum. Berk, hoş geldin kardeşim. Nasılsın, iyi misin?
Merhabalar, hoş bulduk. İyiyim valla. Bugün şöyle bir paket açılımı varmış dediler. Bir bakalım neler çıkartacağız.
Aynen öyle birlikte bir content yapalım dedik. Bir 24 tane paketimiz var ve ikonumuz var arkadaşlar. Hepinize keyifli seyirler diliyorum. Videoya geçmeden önce de Berk'in kanal adreslerini aşağıya bırakıyorum. Kendiminkini de bırakıyorum. Takip ederseniz sosyal medyadan çok sevinirim. O halde başlayalım. Evet, ilk paketimiz öyle çıtır bir content olacak arkadaşlar. Bir de yeni gelen kartlardan bahsedeceğiz. Bu
80'den güzel bir şey gelmedi can sağlığı.
birkaç tane 80 artı yapmıştım öyle. Kulübü eritmiştim. Bakalım neler açacağımıza.
İkincisinden belki bir şey vururuz.
Belki vururuz.
Ah be abi.
Sıradaki paket.
Abi abim Ruben Neves geldi. Peki yeni gelen kartlar hakkında ne düşünüyorsun?
Valla
Paket açılımı dışında.
sevdiğim oyuncular geldi. Güzel bir promo oldu bence açıkçası. Sen ne düşünüyorsun? Böyle Future Stars'a benzemiş promosyon sanki.
Valla evet. 24 yaşın altındakileri getirdikleri için aslında bir tık bana da o vibe verdi. Bence Promo'nun en güzel oyuncusu demin de söylemiştim Lisandro Martinez olacak.
Hadi bakalım.
Heyecanla bekliyorum. Tam böyle benim kadroya uyan bir şey. İkinci bence oyuncusu da Promo'nun en iyisi Guendouzi. Geçen senenin Goat'ıydı. Bakalım bu sene ne olacak. Peki Hakimi için ne düşünüyorsun? 450K'ya gelmiş.
Bence hızlı bir bek.
Hızlı bir bek.
Defansı falan artmış, fiziği artmış. Bir de Fas'ın da bir Dünya Kupası'nda hype'ı var. Verdiği linkler de güzel. Paris linki her zaman bu oyunda güçlü birkaç senedir.
Evet.
Hoş kart olmuş, benim hoşuma gitti. Meta'ya da uyuyor.
Valla bence Hakimi Fas kaybettikten sonra çok fazla düşecek. Çünkü geçtiğimiz Richarlison kartında da işte birçok kartta canlı olmamasına rağmen insanlar bu kartları canlı sanıp yatırım yapıyorlar ve ülkeler kaybettikten sonra çok büyük bir çöküş oluyor.
Evet.
Yani böyle bence 200K falan düşmez ama yine bir 50K atabilir diğerki kartlar gibi. Sanki o zaman biraz daha alınabilir olabilir. Ben Kehrer'i çok beğendim. CB ve RB oynuyor. Met oynuyor. Meta'yı oynasa kesin bizim takımda iş yapardı. Yine böyle bir defansif back sevenler için gayet güzel bir kart olmuş. Peki Saka kartı hakkında ne düşünüyorsun? LM, RM ve RW oynuyor. 84K'ya kadar düştü. Çok fazla böyle bir tık daha hype'ı yüksek olabilir mi diye düşündüm. Hani 150'de falan tutunur mu? Ama çok fazla pekledikleri için belki bayağı salmış kendini. Ne düşünüyorsun bu kart hakkında?
Ben kart hoşuma gitti. RTG kadrolarda kanatta iş yapacağını düşünüyorum. Neden diye böyle oldu diye sorarsan Belki İngiltere'de elendi dediğin gibi. Onun da hype'ı o yüzden gitti gibi.
Hı hı. Belki
Çok enteresan.
insanlar <laughs> yeter deyip bu canlı olmadığını fark edip belki çıkmış olabilirler.
Çok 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 enteresan.
Kounde'yi çok beğendim ben. High high average body type CBRB oynuyor. Tam böyle bir sanki bir de çok pahalı da gelmemiş. 200K çok iyi. Leo mesela 1.6 milyona gelmiş. Ama
Evet, çok pahalı ya. Makina mı diyorsun?
oyun içinde bence de karşıma gelmedi.
Ben daha
Ben de oynamadım. Aslında VL için alabilirmişiz. Ama benim bayağı hoşuma gitti. Gayet güzel boostlar almışlar. Sanki gibime geliyor.
usta almış gayet bence. Çok iyi ama bitiriciliği işte beni düşündürüyor. 85 şut. Bir de o 85 şut olması ve 1.6 milyon olması sanki biraz abartı olmuş.
Ya hype
Ben Ginola alırdım şahsen. Modric geliyor paketten de.
yok. Benim de iş yapar sen seversin. Hırvatistan.
Severim Hırvatistan'ın forması var. <laughs> Özel kartı gelse keşke de. Var bir tane özel kartı geldi de çok şey yaratmadı ya.
Bence
Turnuvanın takımında belki gelebilir.
büyük bir Aa, evet belki olabilir. Büyük bir boost almadığı için ya. Ben aslında o kartla düşünüyordum hani oynamayı ama 89'un üstüne birler ikiler falan vardı böyle pas ve şutunda özellikle aynen. Artı 1 artı 2 almış. Hani artı 3 artı 4 alsa ben aslında bayağı hype'lıydım o kart için ama işte yeterince boost verilmemiş.
Çok
Bence önümüzdeki dönemde biraz daha böyle senin de dediğin gibi sağlam kartları geleceğinden dolayı bunu çok fazla boostlamamışlardır diye düşünüyorum Modric için. Ya Leao için de mesela haklısın. Ben de 1.6 milyonum olsa ona vermem. Fakat birçok kişi de content çıkartmak için de ona yöneliyor.
oynuyor.
Ben Serie A'da 5 skill moves oyun olmadığı için mesela Di Maria ile falan oynuyordum ediyordum ama tabii daha oyunun çok başlarındaydı bu.
Hı hı.
ST gelmiş olması bence çok büyük avantaj Leao'nun. Çünkü ben ST'de Shomurodov'la oynuyordum. Tabii bu daha oyunun ilk ayı falandı.
Evet ya, neydi o öyle?
Shomurodov'un geldiği hafta harbiden içinden geçiyordu rakiplerin.
Length ile çok enteresandı. Dedim acaba bütün kartlar böyle iyi mi olacak diye düşünüyordum. Gerçekten o Shomurodov Haaland'ın şeyiydi böyle.
Daha sonra evet. Ben bir de yanında Zlatan'ı falan oynatıyordum.
Cheap versiyonu.
İkisi gerçekten kimse durduramıyordu. Bastıktan sonra, turboyu açtıktan sonra reislerimi durdurmak çok zor oluyordu.
Aynen ya. Lengthy neydi öyle? Keşke bir daha geri gelse. Lengthy metası.
El- Length'i zaten halen var. Sadece explosive'ler şey yapıldı.
İşte ilk baştaki gibi böyle şeyi yok sanki. Onlar da kuvvetlendi ya. Anlayamıyorsun.
Tadı yok mu diyorsun? O,
Hangisi iyi hangisi kötü anlayamıyorsun.
o tadı vermiyor.
Bakalım ilerleyen dönemde belki tekrardan değiştirebilirler metayı. Seviyorlar böyle hareketleri.
Peki Frimpong'u yaptın mı? Kart için ne düşünüyorsun?
Kart hakkında düşüncelerim çok hızlı ve çevik bir bek olmuş. Hoşuma gitti kart. Almanya Ligi oynayanlara tavsiye ederim kesinlikle. Alternatifi zaten yok sağ bek. Bir informu zaten en iyisi oydu diye hatırlıyorum. Frimpong'un. Bir de gelen SBC iyi olmuş. Bundesliga işte Mane'si olanlar falan, Bellingham'ı olanlar düşünebilir.
Mane çok güzel kart ya. Mane'nin OTW'su gerçekten geçtiğimiz benim kanalda yaptığımız videoda da bahsetmiştik. Arada bir oynuyorum VLD kartla.
Evet,
Gerçekten yani diyorum ki acaba şey mi yapsam, full kimya oynatıp hani Bundesliga'dan 3-5 kişi alıp full kimyaya mı döndürsek diye, oynamayan varsa kesinlikle deneyebilirsiniz. Benim oyun tarzıma tam uyan bir oyuncu. Yani kanatlardan daha böyle hızlı oyuncuları kullanmayı etmeyi seviyorum. Reisim bastıktan sonra turboya durdurulamaz oluyor. Hem hızlı hem de işte eğer ki tam kimyada oynatıyorsanız Deadeye bastığınız zaman bütün statsları çok güzel bir şekilde upgrade alıyor. Çok uzun da kalmadığı için istediğiniz gibi istiyorsanız asist istiyorsunuz, istiyorsanız kanattan L2'lerle gol atabiliyorsunuz.
Harbi Penoms ya.
Çok sağlam bir topçu.
Kesinlikle ben de sana katılıyorum. Ben beklerde çevik bekleri çok seviyorum mesela. Çalım yediğinde tekrardan kendini toparlayabilen bekler. Cuadrado olsun, Hakimi olsun. Ondan sonra Cancelo, Frimpong. Severim yani. Çevik beklere.
Benim bekler geride kalsın, hiçbir işe karışmasın. Sadece defansını yapsın.
Aynen.
Ben de Ake ile Puyol oynuyor bek pozisyonunda.
Senin oyun stilin biraz daha farklı benimkine göre.
Evet.
Ben daha hızlı bekler seviyorum. Sen çıkmamasını istiyorsun anladığım kadarıyla.
Çünkü benim orta saham aşırı ofansif oluyor.
Hı hı.
Hiç kimseyi geriye falan da döndürmüyor. Forvetler de falan önde. Bekler de ileriye çıkınca curcuna oluyor. Defansı <laughs> kaleciyle karşı karşıya kalıyor arkaya yediğimiz bir topta. O çok sıkıntı yaratıyor bana. Ama evet, oyun tarzımdan dolayı daha böyle bir defansif bekler bende para yapıyor. Tamam.
Evet, son iki paket nadir oyuncu paketi var. Elite Division ödülü.
İki. Vurur muyuz?
Vurduk bir walkout. Joshua Kimmich geliyor.
Fena değil.
Fodder olarak güzel. İkona basarız işte.
Evet.
Arkada bir şey var mı? Maignan var, Navas var. Gayet iyi bir paket oldu bence.
Bence güzel, evet.
Bakalım. Bunlar walkout'lar geliyor ama hepsi zaten mevcut diyor. 700 tane karta yaklaştım herhalde ben.
Sen bayağı kasmışsın.
Bayağı kastık ya.
Benim büyük bir ihtimal çok azdır ya. Çok fazla çünkü şey dönmedim. SBC'leri falan yaptım. 75 World Cup Upgrade falan.
Yok yok, hiç yapmadım. 80 artıyla kulübü boşalttım. Ve ikondayız arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Bakalım güzel bir şey açabilecek miyiz?
Büyük mü hissediyoruz acaba? Bakalım bizim şansımız.
Yok ya. Yok ya, hiçbir şey hissetmiyorum. Hiçbir zaman açamadım.
Abi,
Berbat bir paket şansım var bu yıl. Yine gelmeyeceğini düşünüyorum.
ya tutarsa öyle bir...
Ya tutarsa diyoruz. İkon geldi. İki tane daha paket var. Onları da açalım.
Hadi bakalım.
Jumbo ha, Copy geldi. Muhtemelen Navas gelmişti aynen.
Güzel.
Açalım bakalım. Evet, sıradaki paket Elite Division'dan kalan 100K'lık paket ve nadir. Nadir miydi o? Dzeko geldi. Sen de bu yıl paket şansı nasıl bilmiyorum ama.
Bana benim mit ya. Yani benim chat'le birlikte bir tane çok büyük bir şey çıkarttık.
Orta mı? Hı hı.
İlk açtığımız paketlerden Haaland'ı çıkarttık.
Hı hı.
Yani 160K iken sattık Haaland'ı. Daha sonra zaten biliyorsun 200, 300, 400, 500'e yükseldi.
Oo.
Fakat bunu chat'e de açıkladık. Chat'te çok fazla böyle bir ters düştüğümüz şeylerden bir tanesiydi. Yayındayken çıkarttık.
Cross vardı.
Dedim ki eğer ki çünkü elimizde 10K falan coin vardı. Dedim ki eğer ki coin kasmak istiyorsak bu 150K'yı almalıyız. Yani biliyoruz bu kart yükselecek bir ay sonra falan ya da işte 3 hafta sonra. Ama 3 haftaya kadar sırf 200-300K için 3 haftalık elle tutulmaz dedik. Chat sağ olsun hiç aynı fikirde değildi benimle.
<laughs>
Bayağı bir şey aldık, karşı tepki aldık ama daha sonra bir ay sonra bakınca dedik ki iyi ki öyle bir şey yapmışız. Onun dışında da zaten bana hiçbir şey atmadı. Bir paket açılımı yaptım. İngilizce <laughs> kanal için ondan da bir promo oyuncusu çıktı, o da vasat. Daha da büyük bir ihtimal bilmiyorum yapar mıyım paket açılımı çünkü harbiden değmiyor yani, insanlara güzel bir şey çıkarttığımı göstermek istiyorum ama çıkartamadığım için gösteremiyorum da.
Vallahi billahi yani. Bu son ne zaman son bulacak? Ne zaman? En son şey açtım ben işte. Geçen yıl oyunun sonlarıydı ve ikona geldik. Açalım onu da.
Hadi bakalım.
Mbappe Tots açmıştım.
Oy.
Tots garantili paketten. Evet, ikondayız. 87 artı temel veya orta seviye ikon paketi.
Yoksa
Bastım gitti.
bir sürpriz.
İngiliz. Aa, Rooney olsa daha iyi olabilirmiş ama Lineker geliyor maalesef ki.
Yan sağlı. Lineker'in ölüsü oynar der miyiz peki? Dur bakalım.
<laughs> Yok be. <laughs> Pası çok kötü.
Oynamaz mı hiç?
Bir de galiba 3 skill bu.
Aman Allah'ım evet.
Bize yaramıyor maalesef.
3-4 çok biraz biraz can sıkıcı ama olsun. Olsun. Daha kötüsü olabilir miydi bilmiyorum. Ama 92 finishing'i var peki. Direkt zıbanarak vursa hiç mi şansı yok?
Biraz saptan bu VL'de denerim. Bakarız duruma göre. Yedekten sokarız artık.
En kötü evet.
Geleni atar diye düşünüyorum ama oyun stilime hiç uymuyor benim.
Başka türlü.
5 skill şeyi var bende. Ne derler?
Evet, bende de var o. 5 skill olmayınca bir boşta hissediyorum kendimi.
Evet arkadaşlar, paket açılışı da bu şekildeydi. Berk'in kanal linklerini video açıklama kısmına ve yorumlara bırakmış olacağım arkadaşlar. Outro'nun sonunda da kanalına, sosyal medya hesaplarına ulaşabilirsiniz. Diyeceklerim bu kadar. Kendisini takip etmeyi lütfen unutmayın. Benim kanalıma da abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Bay bay.